Ya mutlaka 2020 sezonunda bayağı işte Mart ayında kapanaraktan başlayaraktan 2021 Haziran'a kadar neredeyse büyük ölçüde 15 ay uzun bir kapanma süreci yaşadık. En büyük sıkıntımız işte açıldığımızda tabii Elvan Hanım da değindi, personel ve maliyetlerimizin yerinde durmayışı oldu. Tabii bu da şu anda çok güzel işler yapıyoruz. Yani her günümüz dolu dolu geçiyor. Ama maalesef işte o
Karlılıklar.
kar oranları çok çok fazla düştü. Gıda sektörüne değinecek olursak orada da aynı şekilde geçen seneki, şimdi en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de atıyorum ürünlerimize geçen seneden depolayamadık veyahut da işte alıp kenara atamıyoruz çünkü gıda tabii istediği yani çok iyi muhafaza edilmesi gerekiyor. Ondan tabii şu anda açılışla beraber de o ürünlerin bayağı fiyatlarının 3 yani %100 artan ürünlerimizin bile olduğunu gördük. %80, %50'lerde artışlar, bütün ürünlerde artışlarımız oldu. O da tabii sektöre çok büyük etkiledi.